Amerikan Temsilciler Meclisi Başkanı Kevin McCarthy'nin Başkan Joe Biden hakkında görevi kötüye kullandığı gerekçesiyle azil soruşturması çağrısı yapmasıyla Amerika'daki azil süreci bir kez daha gündemde. Azil süreci nasıl işliyor? Azil çağrısı Biden'ın yargılanacağı anlamını taşıyor mu, taşımıyor mu? Bize biraz açıklarsan seviniriz.
Beyaz Saray'dan öncelikle iyi yayınlar Hülya. Tabii Amerikan Temsilciler Meclisi'ndeki Cumhuriyetçiler uzun zamandır Başkan Biden ve oğlu hakkında bir soruşturma açılması ve kamuoyunda açıkçası eğer kanıtlar varsa ispatlanarak paylaşılmasını istiyorlardı ve dün de Temsilciler Meclisi Başkanı Kevin McCarthy komiteye verdiği emirle Başkan Biden'ın azil soruşturma talimatını onayladığını açıkladı. Yani genel kurula gelmeden gözetlenebilir komitesinde önce Başkan Biden hakkında eğer deliller varsa bunlar araştırılacak, şahitler çağrılacak. Bilhassa oğlu Hunter Biden'ın uluslararası düzeyde bazı şirketlerle yaptığı işler ve Obama döneminde başkan yardımcısı olan Biden'ın aile fertleri için kendi gücünü kullanmasıyla ilgili bazı iddialar var. O nedenle öncelikle kongredeki, Temsilciler Meclisi'ndeki alt komitede bir soruşturma başlayacak. Bu soruşturma bittikten sonra oylamayla genel kurulda oylanacak.
Evet.
Eğer genel kurulda da çoğunluk şu anda Cumhuriyetçilerde olduğu için kabul olursa da Temsilciler Meclisi'nde Başkan Biden'ın azil sürecinde onaylanma olacak. Ama bu sembolik Hülya, yani Amerikan Kongresi ne alt kanatta ne de üst kanatta Senato'da yargılama görevinde değil. Bu aldığı, bulduğu, tespit ettiği iddianamelerin hepsini toplayarak Amerikan Adalet Bakanlığı'na sunabiliyor ya da kamuoyunda şahitleri çağırarak Başkan Biden'ı zora düşürecek adımlar olabilir. Hatırlanacağı üzere eski Başkan Trump hakkında da o zaman demokratlar çoğunluktaydı. Azil onaylanmıştı alt kanatta ama Senato'da geçmemişti ve sonuca ulaşılmamıştı. O nedenle Temsilciler Meclisi'nde geçse bile çoğunluk Cumhuriyetçilerde olduğu için Senato'da şu anda demokratların eli daha güçlü. O nedenle Kongre'den Biden hakkında daha ileriye yönelik bir yargılama veya suçlama olacağı beklenmiyor. Ama en azından kamuoyunda Biden'ın yıpratılması, 2024 başkanlık seçimlerinde Biden'ın zarar görmesi anlamında Cumhuriyetçilerin attığı adım olarak yorumlanabilir. İşin ilginci Hülya, dünden beri Biden'a yakın önemli medya kurumları ortak makalelerde Başkan Biden'ın 2024'te aday olmamasıyla ilgili de haberler yapmaya başladılar. O nedenle çok enteresan bir başkanlık sürecine giriyoruz 2024 için.
Yıpratıcı bir süreç ama bu da, yani Biden açısından bakıldığında öyle.
Ali şöyle, yani bir buluşma gerçekleşti. Dünyanın gözü de o Rusya'daki buluşmaya da çevrildi. Rusya deyince gözler elbette Amerika'ya dönmeli. Çünkü uzay üstünde Kuzey Kore lideri Kim Jong-un ve Putin bir araya geldiler. Ya bu ziyaretin yankıları sanırım orada sürüyor herhalde. Orada daha etkili oldu.
Evet, Amerikan Dışişleri Bakanlığı'ndan ardı ardına açıklamalar geldi. Bilhassa Kuzey Kore lideriyle Rus Devlet Başkanı Putin'in görüşmesinde eğer bir silah anlaşması olursa Birleşmiş Milletler'in anlaşmalarını ihlal edileceği ve böylelikle de ek yaptırımların söz konusu olabileceği dile getirildi. Aynı şekilde uluslararası düzeyde dışlanmış bir Putin'den bahsediyoruz dedi ve şu anda sadece Kuzey Kore lideriyle bir görüşme yapıyor diye kinayeli de açıklamalar geliyor Biden yönetiminden. Ama tabii toplantı sonunda verilecek kararlarla beraber Biden yönetiminden bugün de bazı açıklamalar gelmesi bekleniyor ve gördüğümüz kadarıyla Kuzey Kore lideri şu açıklamayı yaptı. Biz Putin'in yanındayız, güçlü olarak destekliyoruz ve ilişkimizi derinleştireceğiz açıklamasıydı. Tabii bunun içinde ekonomik, ticaret ve uzay projelerinde olduğunu belirtmekte fayda var. Tabii silah anlaşmasının olup olmadığı daha yansımadı basına ama bu konuda Biden yönetiminin çok hassas olduğunu söyleyebiliriz. Görünen o ki Rusya ile Kuzey Kore'nin yakınlaşması haliyle Biden yönetimini açıkçası rahatsız etmiş durumda. İki ülkeyle de zaten uzun zamandır sıkıntıları devam ediyor Hülya.
Ya bu Biden yönetimi falan derken aslında bir yandan yani Amerika'da seçimlere hazırlanıyor. Yani başkanlık seçimi olacak, çok az bir zaman var. Ya anketler ne diyor? Soru bir, bir de senin izlenimin nedir asıl önemli.
Şimdi Hülya, o kadar karmaşık bir Amerikan siyasetine girmiş durumdayız ki bir yandan Başkan Biden'ın kongrede azil süreç işlemi ve bununla ilgili soruşturması, Biden'ın kırdığı potlar ve yaş itibarıyla kendi seçmeninde bile bir tatminsizlik, aynı anda eski Başkan Trump'ın 4 tane farklı davada mahkeme üstüne mahkemelere gitmesi ve gündem olması ve şu anda Biden-Trump arasında bir 2024 başkanlık seçimi olacak gibi görünüyor. Zira Trump Cumhuriyetçi Parti'de fark atmış kendi rakiplerine. %30'a neredeyse varan bir eski başkan Trump'ın kendi partisinde gücü var. Başkan Biden de sonuçta Demokrat Parti'nin en güçlü ismi. Ben adaysam karşısına kimse çıkacak yok. O nedenle Trump-Biden mücadelesini göreceğiz gibi ama ikisinde de sorunlar var. İkisinde de karmaşık bir durum var. O nedenle bu Ocak itibarıyla çok heyecanlı bir 2024 başkanlık seçim sürecine gireceğiz. Çünkü Aralık itibarıyla Hülya ön eyaletlerde ön seçimler olacak kendi partilerinde ve burada da heyecanı, kaosu yaşamaya devam edeceğiz. Anketlere baktığımızda Başkan Biden kendi partisinde zaten bir numara. Eski Başkan Trump da kendi açısından en güçlü rakibi Florida valisi DeSantis'e neredeyse %30 fark atmış durumda. Tabii gözler acaba Biden mı Trump mı kazanır? Çok erken ama şöyle Ağustos ayında yapılan yaklaşık 21 tane anket ortalamasına baktığımda Biden'ın %0.2 ile Trump'ın önünde olduğu görülüyor. Yani kafa kafaya, başa baş giden bir mücadele olacak. Tabii bu bir yıl içinde Biden'ın potları, performansı etkili olacak. Aynı zamanda eski Başkan Trump'ın da yargı sürecindeki durumu ve seçmendeki pozisyonu da önemli olacak.
Tabii.
Yani şu an söylemek çok erken ama çok enteresan, karma karışık bir Amerikan siyaseti içinde olduğumuzu söyleyebilirim Hülya.
Evet, seçim demişken aynı heyecan bizde de yaşanıyor. Yani aynı dönemde böyle bir kritik süreçler diyeyim ben. Şöyle bir şey var yani, bir de onu da bırak, göçmen meselesi de böyle gündem maddeleri de çok birbirinden uzak değil. New York Belediye Başkanı değil mi göçmen krizinin şehri yok edeceği konusunda bir uyarı yapıyor. Yani ne tür tepkiler geldi? Nasıl eleştiriler var ya da nasıl bu açıklamaya paydaşlık edenler var?
Şimdi Biden göreve geldikten beri Hülya yaklaşık 4 milyon tane kaçak göçmen Meksika sınırından Amerika Birleşik Devletleri'ne geçti. Bazıları Kanada tarafına geçti ama ağırlıklı olarak Florida ve Texas eyaletlerine geldi. Tabii bu iki eyaletin de Şahin Cumhuriyetçi valisi var. Bunlar da açıkçası rest çektiler ve otobüslerle, hatta Florida valisi uçaklarla demokratların olduğu eyaletlere bu kaçak göçmenleri yolladılar ve en fazla kaçak göçmenin de geldiği yer New York şehri oldu. New York Belediye Başkanı artık şehrin kaçak göçmeni barındıracak yeri olmadığını, otellerin tamamen dolduğunu, bütçelerinin yetmediğini belirterek isyan etti. Hatta Başkan Biden'ın da çok sıkıntılı bir süreçte, çünkü Biden'ın göçmenlik politikasını kendi partisinden birisinin eleştirmesi de Amerikan gündeminde. O nedenle şu anda New York şehri çok sıkıntılı bir hal almış durumda. Hali hazırda zaten pandemiyle beraber suç oranları da artmıştı. Üstüne yoğun bir kaçak göçmen sıkıntısıyla New York Belediye Başkanı şu anda isyan etmiş durumda. Eric Adams Belediye Başkanı Türk dostu, Türk Toplumuyla da çok yakın bir ilişkisi var. Sevilen bir isim. Tabii sevilen bir ismin de böyle Biden ile takışması da tabii Amerikan medyasında gündem oldu. Sıkıntılı bir süreç, yani kaçak göçmenler de Amerika'nın iç gündeminde önemli konular arasında olduğunu söyleyebilirim Hülya.
Ali, ben çok teşekkür ediyorum. Ciner Medya Grubu Amerikan temsilcisi Ali Çınar. Amerikan gündemini aldık, Türkiye'ye taşıyoruz. Önemli çünkü.